Koronavirüse karşı bu besinler kalkan oluyor. Koronavirüsle mücadelede alınacak önlemlerin yanı sıra dengeli ve doğru beslenmenin önemini işaret eden uzmanlar bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi için tavsiyelerde bulunuyor. Uzmanlar bağışıklık sisteminin güçlenmesi için demir, çinko, omega 3, B12, probiyotik ve sirke kullanımının ihmal edilmemesi gerektiğini vurguluyor. Uzmanlara göre demir içeren kırmızı et, yumurta, kuru meyveler, kuru baklagillerin yanı sıra omega 3 içeren uskumru, somon, sardalya, ceviz, badem ve yeşil yapraklı sebzeler bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Beslenme ve diyet uzmanı Özden Örkçü, koronavirüsle mücadelede bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinin önemli olduğunu söylüyor. Demir, eksikliğinde bağışıklık sistemini güçsüz düşürür ve enfeksiyonlara duyarlılığı artırır. Kırmızı et, yumurta, kuru meyveler, kuru baklagiller ve yeşil sebzeler yanında C vitamini alınmalıdır. C vitamini demir emiliminin vücudumuzda artmasına yardımcı olur. Çinko, bağışıklıkta önemli rolü vardır. Et, karaciğer, yumurta ve deniz ürünleri çinkonun en iyi kaynağıdır. Omega 3, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklardan korunmayı sağlar. Balık, ceviz, badem, soya filizi, koyu ve yeşil yapraklı sebzeler, keten tohumu, semizotunda bulunur. Haftada 2-3 kez 150 gram kadar alınmalıdır. B12, bağışıklık sisteminde, sinir sisteminde ve kemik iliğinde kan hücrelerinin yapımında görevlidir. B12 vitamini et, süt, peynir, yumurta ve balık gibi sadece hayvansal besinlerde bulunur. Probiyotlar, biyolojik değeri yüksek süt ve süt ürünleri, probiyotik ve probiyotik içeren gıdalar sindirimi kolaylaştırır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Kefir probiyotik bir besindir ve ayrıca B vitaminlerinin emilimini artırır. Kendi turşunuzu kurun. Ev yapımı turşular hem probiyotik özellik taşırlar ve bağışıklık sistemimizin kuvvetlenmesinde bizi yalnız bırakmazlar. Dışarıdan hazır alınan bir turşunun tuz içeriği yüksek olabilecekken özellikle tansiyon ve böbrek hastaları için risk teşkil edebilirler. Bu riski ortadan kaldırmak için kendi turşunuzu kendiniz kurmanızda fayda vardır. Kullanılmasını önereceğim bir başka bitki ise ginseng. Ginseng'i bitki olarak bulmamız pek mümkün olmadığı için multivitaminlerle desteklenmiş preparatlar olarak besin takviyesi şeklinde kullanabiliriz. Yapılan bilimsel araştırmalarda ginseng'in fiziksel ve bilişsel yönden olumlu etkileri olduğunu gösteriyor. Bağışıklığı güçlendiriyor, konsantrasyonu artırıyor. C vitamini. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutarak hastalanmanızı engeller. Kuşburnu, turunçgillerden domates, biber, maydanoz, soğan, dutsu meyveler dediğimiz beriler, kabak, brokoli ve yeşil salatalar C vitamini almanı sağlayacak besinlerdir. 8 bardak suyu ihmal etmeyin. Bunun yanında toksin atımını hızlandırmak ve vücudumuzu canlandırmak için günlük 8 su bardağı su tüketimini ihmal etmemekle beraber taze sıkılmış bazı meyve ve sebze sularını da tüketimini artırmak çok doğru olacaktır. Tüketimine bağlı olarak gözlemlenen olumlu sağlıklı etkileri yaklaşık 10.000 yıl öncesine kadar dayanır.
İlk defa tıbbın kurucusu olarak atfedilen Hipokrat tarafından sirkenin sağlığa faydalı olabileceği belirtilmiştir. Antik zamanlardan beri sirke antiseptik bir ürün olarak yaraların iyileştirilmesinde ve enfeksiyonlarla mücadele amacıyla kullanılmıştır. Sebze, meyve dezenfektan olarak da kullanılabilir. Hatta suyunuza birkaç damla sirke ilave ederek içebilirsiniz. Tarhana. Biliyoruz ki tarhana Türk kültürünün vazgeçilmez bir çorbasıdır. Hasta olduğumuzda duyduğumuz ilk kelime sana sıcak bir tarhana yapayım bir şeyin kalmaz. Vitamin, mineral ve antioksidan içeriğinin yanı sıra besleyici özelliği de yüksektir. Uyku, melatonin. Üretim ve salınımı karanlıkla başlar ve aydınlıkla sona erer. Aydınlık dönemin uzaması veya aniden ışığa çıkılması melatonin üretimini durdurur. Bu nedenle melatonine karanlığın biyokimyasal tanımlayıcısı şeklinde sembolik bir isim de verilmiştir. İnsanlarda melatonin salınımı karanlığın çökmesinden hemen sonra başlar. 20-23 Gecenin ortasından 2 ile 4 pik düzeylere ulaşır. Sabah saatlerinde 7 ile 9 sona erer. Çörek otu. Ekstrakt. Ekstraktının sağlıklı hücrelere zehir etkisi yapmayıp tersine olumlu etkisi olduğuna ilişkin bulgular vardır. Tohum öz suyu veya tohum yağının antiviral ve antimikrobiyal etkisinde olduğu bildirilmiştir. Çörek otu tohumunun günlük 30 mg kullanımının bağışıklık sistemini güçlendirici etkilerinin olduğu yönünde çalışmalar mevcuttur. Doğal antibiyotikler: sarımsak, kefir, brokoli, zencefil, kekik, kırmızı biber, elma sirkesi ve baldır. Sarımsak, yemeklere lezzet verici olarak kullanılmasının yanında birçok hastalığa tedavi etmek amacıyla kullanılır. Kefir, düzenli tüketildiğinde vücut direncini artırmada çok önemlidir. Zencefil, Asya kökenli bir bitki olan zencefilin sağlığa yararı çok eski zamanlardan beri bilinir. Yüksek vitamin ve besin kaynağıdır. Kekik, kramp çözücü, dezenfekte edici ve balgam söktürücü olarak kullanılır. Akciğer ve bronşlar başlıca kullanım alanlarıdır. Bal, yıllardır medikal tedavide kullanılır. İçerdiği vitamin, mineral ve amino asitlerle doğal ilaç olarak kullanılır. Sadece bakterilere karşı değil, virüs, mantar, parazitlere karşı da antimikrobiyal özellik göstererek bağışıklık sistemini güçlendirir. Yaraların hızlı iyileşmesini sağlar. C vitamini, antiviral ve antibakteriyel etkisinin yanı sıra bağışıklığı artırır ve güçlendirir. Turunçgiller, yeşil biber, maydanoz, kiraz, kavun önemli kaynaklardır.